Diyecekler ya. Doğan Bey bana aradı, dedi ki Florya yerleşkesine şu ismi vereceğiz. Hay hay dedim. Niye geldiğini ben biliyorum. Çünkü burada boğulacak, onu biliyorlar. Şimdi soruyorum. Rumeli Hisarı'nda şehitliğe yapmış olduğunuz başkan köşkünü sorar yaparken kime sordunuz? Hangi vatandaşa sordunuz? Hangi vatandaşa sordunuz? Bu köşkte nasıl oturacaksınız? Hangi vatandaşa sordunuz? He? O fetva vermiştir. Hemen kılıfına buydurur o. O Dırar Mescidinin imamı ya. Evet. Soruyorlar. Bu sarayı niye yaptın köşkü? Kendime değil diyor, belediyeye yaptım diyor. Vay be, ne büyük zeka, ne büyük icraat. Aziz İstanbullular, bunlar israf diyorlardı ya, yolsuzluk diyorlardı ya, dürüstlük diyorlardı ya, hepsi içinde yüzdükleri kendi icraatları. Buyurun, çıkın bu köşkü açıklayın.